İyi akşamlar değerli Son Söz T V izleyicileri. yirmi dört Ekim iki bin yirmi bir Batman gündemiyle karşınızdayız. Batman'da helikopterler trafik denetimi için havalandı.
Batman'da jandarma ve polis ekipleri trafiğin yoğun olduğu karayollarında helikopterle denetim yaptı. Kural ihlali yapan sürücüler tespit edilerek cezai işlem uygulandı.
İnsan Hakları Derneği Batman Şubesi her hafta cumartesi günü düzenlediği Kayıplar Bulunsun, Failler Yargılansın eyleminin beş yüzüncüsünü gerçekleştirdi.
İnsan Hakları Derneği Batman Şubesi her hafta cumartesi günü düzenlediği Kayıplar Bulunsun, Failler Yargılansın eyleminin beş yüzüncüsünü gerçekleştirdi. Dernek binasında düzenlenen eylemde bin dokuz yüz doksanlı yıllarda kaybedilen insanların failleri soruldu.
Batman Milli Eğitim Müdürlüğü ölçme ve değerlendirme derslerinin tarihlerini kamuoyu ile paylaştı.
Batman'da ölçme ve değerlendirme eğitimlerinin hazırlık toplantısı okul müdürlerinin katılımı ile yapıldı. Ortaokul eğitim kurumları yedi ve sekizinci sınıf öğrencileri yirmi altı Ekim'de Türkçe, Fen Bilimleri ve Matematik'ten, lise eğitimi kurumları on bir ve on ikinci sınıf öğrencileri yirmi yedi Ekim'de Türk Dili ve Edebiyatı, Matematik, Fizik, Kimya ve Biyoloji derslerinden yurt geneli eş zamanlı eğitime katılacak.
Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi Küçükler Masa Tenisi takım yarışmaları Batman'da başladı.
Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi Küçükler Masa Tenisi takım yarışmaları Batman'da başladı. on dokuz Mayıs spor tesislerinde gerçekleşen müsabakalarda Batman, Van, Malatya, Gaziantep, Mardin, Diyarbakır, Şanlıurfa, Kilis, Bitlis ve Şırnak'tan yüz sporcu yarıştı.
Batman Müftülüğü Peygamberimiz ve Vefa Toplumu konulu konferans düzenledi.
Batman Müftülüğü tarafından Mevlid-i Nebi Haftası etkinlikleri kapsamında Peygamberimiz ve Vefa Toplumu konulu konferans gerçekleştirildi. Kültür Müdürlüğü konferans salonunda düzenlenen programa Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Burhan İşleyen konuşmacı olarak katıldı.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri Batman'daydı.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri, Batman'da AK Parti İl Başkanlığı tarafından düzenlenen Net Konuşalım programında gençlerle bir araya geldi. İleri, imkan verilince toplumumuzun güzel işler yaptığını görüyoruz dedi. İleri, Hasankeyf ve Bilsem'i de ziyaret etti.
Batman'da çiftçilere yüzde yetmiş beş hibe destekli kırmızı mercimek tohumu dağıtıldı.
Tarımsal arazilerin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında Batman'da iki yüz elli çiftçiye yüzde yetmiş beş hibeli kırmızı mercimek tohumu verildi. Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Gün, proje ile atıl durumdaki arazilerin değerlendirilmesini sağladıklarını belirtti.
Eğitim Sen MEB'e çağrıda bulunarak kış mevsimi öncesinde önlemlerin alınmasını istedi.
Eğitim Sen Batman Şubesi Milli Eğitim Bakanlığı'na kış uyarısı yaptı. Okullarda sınıfların pencere sistemleri ve okul havalandırma sistemlerinin iyileştirilmesi istendi.
Avukat ve iş insanı Mehmet Sabih Ataç, Bilim Teknik Koleji'nde düzenlenen kariyer günlerinde mesleğini tanıttı.
Batman Organize Sanayi Bölgesi'nde sekiz yıldır faaliyet gösteren Bilim Teknik Koleji'nde kariyer günleri devam ediyor. Avukat ve iş insanı Mehmet Sabih Ataç, kolejin konuğu olarak mesleğini tanıttı.
Yenilik Partisi Batman İl Başkanı Abdurrahman Onat, Sağlık Sen Başkanı Maruf Yalçın'ı ziyaret etti.
Yenilik Partisi Batman İl Başkanı Abdurrahman Onat, Sağlık Sen Başkanı Maruf Yalçın'ı ziyaret etti. Başkan Onat, sağlık sektöründe yaşanan eksiklikler, doktor ve yardımcı personel eksiklikleri ve randevu sıkıntılarını aktardı.
üçüncü Lig birinci Grup lideri Batman Petrolspor sahasında konuk ettiği Çatalca Spor'u bir sıfır mağlup ederek liderliğini sürdürdü.
Lig birinci grup lideri Batman Petrolspor sahasında konuk ettiği Çatalca Spor'u bir sıfır mağlup ederek liderliğini sürdürdü. Puanını yirmi üçe çıkaran Petrolspor bu hafta deplasmanda İstanbul Sancaktepe Spor ile karşılaşacak.
Batman'da açık havada pilates etkinliği yapıldı.
Şeyda Altuner Pilates Stüdyosu Batman Çayı kenarında üyeleri ve spor severler için pilates etkinliği düzenledi. Etkinlikte keyifli anlar yaşandı.
Balpınar'da altyapıya başlandı.
Beldeye on iki bin metrelik içme suyu boru hattını döşeyen Balpınar Belediyesi kanalizasyon boru hattı çalışmalarına da başladı. Kanalizasyon hattı yenileme çalışmasının birinci etabında iki bin beş yüz metre kloriger boru döşeneceği açıklandı.
Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar.